Size muhteşem bir manzara daha sunalım. E, bulunduğumuz noktanın ismini soruyorsanız onu bilmiyoruz. Tek bildiğimiz şey aşağıda akan bu Köprülü Çayı. Peki bulunduğumuz bölgenin diğer yerlerden özelliği ne? Aslında doku hep birbirine benziyor. Fakat burada birazcık daha açılmış, seyri daha güzel gibi gözüküyor. Fakat bu manzarayı şöyle bir geldiğinizde, şöyle bir seyrettiğinizde aşağıda kaynak sular başlıyor. Yani şu görmüş olduğunuz dağın altından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve devam eden müthiş kaynakların, hani on göz diyebilirsiniz. on gözün dereye, yani o çaya akışı ve aktığı yerlerde onun köpüğüyle bembeyaz oluyor. Aslında yeşil akan çay onların kaynak noktalarından karışımıyla beyaz beyaz köpük haline dönerek devam ediyor. Bu belki ileride kanyonun içinde başka noktalarda da devam ediyordur. Onu bilemiyoruz ama tesadüf burası bir seyir terası gibi olmuş. Bir inip bakalım içeride ne var dedik. Ve yine Köprülü Çay'ın muhteşem bir dokusunu daha gördük. İsterseniz biraz sesiyle sizi baş başa bırakalım. Ne güzel şarkı söylüyor değil mi? Evet, e, artık bu kanyonlara, yani Köprülü Kanyonu'na, Tazı Kanyonu'na, Adam Kayaları ve arada kalan bu bölgeye artık gelmemiz, adımlamamız ve birlikte yaşamamız gerektiğini bu son noktayla bir kez daha anladık. Bu son nokta mı? Aslında son nokta değil. Daha köprüleri göreceğiz ve daha köprüleri çekeceğiz. Köprüleri sizlerle paylaşacağız. O yüzden mutlaka bu bölgeye yolunuzu düşürün. Antalya'ya geldiğiniz zaman kumsalda değil, bu kayalıklarda vakit geçirin. Yürüyen Ayaklar, Antalya, Manavgat, Köprülü Kanyonu ve Tazı Kanyonu arasında kalan bölgeler.